Merhaba arkadaşlar, motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Türkiye'de değil dünyada bir ilk MOTO GUZZI V9 Roamer V9 Roamer dünyada bir ilk arkadaşlar.
Roamer.
Bunun rodaj bakımını yapacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Motor yağı ve yağ filtresi değişecek. Motorumuzu şöyle bir tanıtalım hocam. Sağını solunu bir çekelim. Arkadaşlar görsün. Bunlara tam sentetik 10-60 yağ kullanılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. MOTO GUZZI 10-60 kullanılıyor. Artı şöyle bir yağ filtresi var. Özel bir filtredir. Şu filtremiz de değişecek. Tekrardan şimdi dönüş yapacağım. Önce yağını alacağız. Motorumuzun dışını bir tanıtalım hocam.
Motorumuz çift silindir V blok.
Şimdi boksör tipi mi, V tipi, boksör tipi V motor mu?
Boxer tipi değil hocam bu. Boxer tipi yanlara doğru.
Heh.
Bu V tipi. V blok.
V tipi, V blok. Çok orijinal bir çalışma sistemi var. Bir de şaftlı, zincir yok. Şimdi çıkan yağa bakacağız. Yağdan analiz yapıyoruz. Çıkan yağa bakacağız. Yağımız nasıl çıkacak? Şuradan alıyoruz. Evet. Gayet güzel. Mıknatıs vardır bak, mıknatıs yağ tozlarını bu mıknatıs alır bak şu şekilde. Görüyorsunuz mıknatıslı. Bu mıknatısın özelliği nedir arkadaşlar? İçinde herhangi bir çapak vesaire varsa bu mıknatısa yapışır bak şu şekilde. Bak şöyle. Çok güzel orijinal bir tapa yapmış. Şimdi ufaktan oraya akarken yağ yerini boşaltacağız. Gel hocam şöyle. Bunun yağısı da şuradan konuluyor. Aynen may. Bu ne lan? Nasıl sıkmışlar ya. ABS'li aynı zamanda arkadaşlar, bilginiz olsun. Ön arka ABS. Şöyle bir yağ çubuğumuz var.
Evet.
Şöyle. Yağ çubuğumuz var. Yağ çubuğundan buradan seviye ayarına bakacağız duruma göre. Bunu da aldık şuraya koyduk. Şimdi yağ filtresi nasıl sökülüyor onu da size göstereyim arkadaşlar. Şimdi buradan aldıktan sonra yağının akışkanlığı biraz daha değişti bak görüyorsunuz. Çok güzel bir rodaj yapmış aslında bak. Niye bunun yağısı temiz çıktı da başka motorlarınki kirli çıkıyor? Burada da bir püf noktaya değiniyorum. Bunun motor yağıyla şanzıman yağı farklı arkadaşlar. Debriyaj kısmı farklı bir yerde. Çünkü neyle bir yerde bak. Şurada debriyajı var, burada motoru var. Debriyajı şu kısımda arkadaşlar. Debriyajı bu kısımda ve buranın yağsında belli bir kilometresi var. O kilometre de değişiyor. Bak burada yerleri var. Şurada ayrı bir yağ.
Ama bu normal yağımız kadar kısa ömürlü değil galiba.
Şimdi o daha uzun aralıklı.
Periyotlar daha uzun aralıklı.
Çünkü soğuk iklim koşullarına göre yapılmış. Yani bir Rusya'ya göre yapılmış. Öyle düşün. Öyle bir durumu var. MOTO GUZZI İtalyanların böyle Harley Davidson gibi kendine özgü bir motoru. Mesela Harley Davidson nasıl USA Amerikan vesaire ya. Bu da İtalya'nın böyle ilginç bir motoru. Şurada da USB'miz var. Çakmaklık vesaire takmamıza gerek yok. Buradan telefonumuzu şarj edebiliyor arkadaşlar. Orijinalinde var motorun. Şu kısımda bak. Buradan USB tak şarj etsin. Çok ağır bir motordur. Virajlara girerken gazı verdiğimiz zaman arkadaşlar sola yattık ya, sağ silindir seni devrilmemen için kendini sağa çeker. Öyle bir güzel bir makine. Tabii burada böyle farklı güzellikleri var. Cafe Racer tarzı, custom tarzı. Buna ne diyorlar gençler? Ne tarzı diyorlar buna?
Buna cruiser diyebiliriz.
Ama Cafe Racer'a da çalıyor bak.
Aynen, Cafe Racer'da ayaklar biraz önde.
Cafe Racer yapmana gerek yok. Önde. Arkaya iki kişi binebiliyor ama böyle ufak tefek gibi göründüğüne bakmayın. Şase, iskelet çok zayıf ama asıl ağırlığı motor sağlıyor.
Çok güçlü bir motor.
Yani aslında <laughs> iskeletin motor tutuyor bunda. Tam tersi. Bir de şaftlı. Zincir derdin yok.
Evet, bütün ağırlık merkezi burada.
Abi yani bundan böyle bir kaza yapan arkadaşlar falan olmuş. Böyle zapt etmesi öyle basit bir motor değil yani.
Evet.
Biraz güç kuvvet istiyor, bilginiz olsun. Şimdi alttan yağ filtresini sökeceğiz arkadaşlar. Yağ filtremizi de sökerken şöyle 13 lokmayla şu şekilde şurada bak şuradan söküyoruz. Şu şekilde şöyle aldık 13 ile. Burada da yağ filtremiz var arkadaşlar. Bak şimdi göreceksiniz nasıl bir yağ filtresi çıkıyor. İlginç bir yağ filtresi var arkadaşlar. İçten filtre fakat dıştan takılıyor. Şöyle şu civatasını da aldık. Evet, yağ filtremiz de şu arkadaşlar. Bu yağ filtremiz hangi filtre diye soracak olursanız şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da yan sanayi parça falan kesinlikle zaten bulamazsınız. Orijinali şu. Süzgeçli bir yağ filtresi var. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu kısımlar temizlenecek. Temizlendikten sonra, bunları temizledikten sonra takacağız arkadaşlar. Bunları temizlemeye alıyoruz. Yağımız tamamen akıyor. Tamamen aktıktan sonra yağsını koyacağız. Yağsı gerçekten başarılı çıktı ama niye başarılı çıktı? Bunlardaki motor yağı sade motoru çalıştırıyor. Yani sibopları, şavalları, kavalları çalıştırıyor. Öbür taraftan hani ıslak debriyaj diyoruz ya, debriyajı bu yağ çalıştırmıyor arkadaşlar. Böyle de bir durumu var. Şurada da ayrıca şanzımanı var. Yani şanzımanındaki yağ farklı. Şanzıman diferansiyel yağları farklı. 2-3 bölmeden oluşuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bak oranın yağ tapası da şurada bak. Şurada şanzıman diferansiyeli de buradan değişiyor. Ondan dolayı normal motor yağını kolay kolay bozmaz bunlar. Onun için de arkadaşlar yüksek ısıya maruz kalmasın diye viskozitesi yüksek 10-60 yağ kullanılıyor arkadaşlar. Yani sıcaklık ve soğukluk derecesi ona göre ayarlı.
Şimdi yağımızı aldıktan sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar kanalımızda farklı farklı videolara başla.
Evet. Ali abi, bu V9 motor Türkiye'de tek, nasıl görüşlerinizi alalım?
Ya ben bunu bir geçen sene geldim, bir Moto Guzzi'ye bindim. Hatta video resimleri var içeride, satmışlardı. Bunu ben ilk defa gördüm. Ne Ankara'da ne Türkiye, hiçbir yerde göremedim ben bu motoru böyle. Bu acaba tarzı, bu renk.
Çin malı olabilir mi bu la?
Ya bu İtalyan malı Moto Guzzi dünya çapında meşhur.
Ya şimdi kopyalıyorlar ya her şeyi.
Hayır bu şey...
James Bond'un motoru.
Hatta Tom Cruise'un bindiği bir motor bu. Bu bir filminde var, ben hatırladım bu motoru.
Nerede hatırladın?
Ya James Bond ya Tom Cruise biniyor buna. Bir filminde var bu motor. Ama hadi bak, bu motor Türkiye'de tektir bence.
Allah Allah.
Hiçbir yerde görmedim ben bunu.
Doğru diyorsun abi.
Ciddi olamaz.
Öyle. Gerçekten. Öyle.
Evet, ustamız yağ boşalttı.
Senin gibi bir yakışıklı daha girdi.
Peki bu motoru niye tercih ediyorlar? Bunun sürücüsü burada mı ya?
Sürücüsü de burada.
Bir sor bakayım ya, niye bundan almış?
Tabii bir soralım. Önce kameraya çıkmak istiyor musunuz efendim?
Tabii ki.
Tabii.
Merhaba, adım Zafer, 44 yaşındayım. Uzun zamandan sonra motor almaya karar verdim ve tesadüfen internette gördüm. Rengine ve şekline gerçekten aşık oldum bu motorun. O sebepten almaya karar verdim. Aslında Moto Guzzi markasını biliyorum ancak V9 Roamer hakkında çok fazla bilgiye sahip değilim. İnternette biraz araştırdım ama sizin de dediğiniz gibi Türkiye'de çok fazla bulunan bir model değil. Bu sebepten çok fazla eğitici ya da bilgilendirici bilgi bulamadım. Ancak tamamen kalbimin sesini dinleyerek aldım bu motoru. Ve bir haftadır kullanıyorum. İlk bakımım 2000 kilometrede şu anda. Ve severek kullanıyorum. İnşallah kazasız belasız da kullanmayı nasip eder Cenab-ı Allah. Ruhi Ustam sağ olsun bizi tabii motor hakkında bilgilendirecek.
İnşallah abi.
Motorun yabancısı olduğum için kendisinden bazı bilgiler alacağım.
Şimdi bu motor da zaten herkesin kullanabileceği bir motor değil. Fiziğe diskiyona baksana. Vücut
Evet abi.
Estağfurullah.
geliştirmeye falan gidiyor mu?
Estağfurullah. Hayır efendim.
Ama yani bu böyle biraz kası olan kişilerin kullanacağı bir motor.
Anladım.
Niye diyeceksin? Belki hissetmişsindir.
İstanbul'dan gelirken evet.
Viraja falan girerken böyle gazı falan verince böyle bileklerinde bir güç hissediyorsun.
Aynen.
Yani beni zapt et diyor.
Kesinlikle.
Böyle nazik, tüy siklet bir motor değil yani.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Mesela bazı motorlar vardır, direksiyonu gidonu böyle kuş gibidir. Araba gibi. Bu öyle değil. Bunda insanın uykusu gelmez.
Bunda gerçek bir motor sürdüğünü hissediyorsunuz abi.
Yol yaparken yani bütün eklemlerin her şey hareket halinde uykunu açar.
İstanbul'dan kullanarak aldım geldim ve gelirken kesinlikle çok keyifli bir sürüş oldu.
Ama çok keyifli bir sürüşü olur bence.
Tabii motora yabancı olduğum için, uzun bir zaman verdiğim için, ara verdiğim için motora gelirken beni biraz yordu. Kastım çünkü kendimi biraz.
Tabii ağır motor.
Motor da çok güçlü. Kesinlikle ağır bir motor.
Yalnız belli bir hızdan sonra kuş gibi oluyor.
Evet.
Öyle bir durum var.
Evet.
Motor yere oturuyor. Rüzgardan savrulmaz bu.
Rüzgardan etkilenmez, öyle de bir durum var. Çünkü motorun ağırlığı bir de şaftlı olması da ayrı bir güzellik. Zincir sesi yok vesaire yok.
Buna basacak mı araba?
Vites geçişlerini, ara geçişleri falan kolay kolay hissettirmez, böyle bisiklet gider.
Yok, basmasa da olur da görmek için.
Evet, evet.
Öyle bir durum var.
Şahsen içeride
Yani gerçekten iyi bir seçim yapmışsınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sürekli mesela böyle senede 3000, 5000 kilometre, 10.000 kilometre yapmak isteyenlerin tercih edeceği bir motor.
İstediği zaman ara sıra şöyle biraz.
Kesinlikle ben de o tarz bir kullanıcıyım.
Bir de şöyle bir şey var. İnsanlar şimdi bazı motorları alırken korkuyor, bazılarını alırken de korkmadan alıyor. Şimdi mesela bu motor korkulacak bir motor değil. Çünkü İtalyan, kaliteli, yani bir Japon gibi kendi çapında kalitesi var. Bozamazsın. Yani kolay kolay arıza yapmaz. Ama bunda kendine özgün çalışmalar var. Mesela bu motorun her parçası kendine özgün. Harley Davidson gibi düşün. Ondan dolayı da buna yok onu takayım, bunu takayım. Bunu adam yapmış kafe rezil gibi. Yok koltuğunu sökeyim, sinyalini sökeyim, orayı sökeyim, şuraya onu takayım.
Evet.
Bu o tarz bir motor değil.
Ben sevmiyorum. Evet, ben sevmiyorum bunu.
Yani bunu buradan takipçilerime de söylüyorum. Böyle bir motor aldığınız zaman orijinalliğini bozmadığınız sürece 5 yıl, 10 yıl bin hiçbir sorun olmaz. Yağı alttan boşalt, üstten koydur, devam et.
Kesinlikle.
Balata bitti, balata. Ama tutar da ya ben buna enjekte ısıtma takayım, şunu takayım, bunu takayım. Yani motorlarda ben onu anlayamıyorum. Şimdi tamam, skuterlar kendine özgün kapalı bir motor, ona her şeyi yapıyor. Bu tarz motorları da skuter'a çevirmeye çalışıyorlar. O zaman bunu alma, onu al. Yani motor alırken önce tarzımızı belirleyeceğiz. Yani bize ne gider, ne amaçla kullanacağız, ayda yılda kaç kilometre yapacağız.
Kesinlikle.
Bu kriterler göz önünde bulundurulmalı. Yani bir motor alırken bazen bana da soruyorlar. Ben de karşı tarafa diyorum ki ne kadar kullanacaksın, ne amaçla kullanacaksın. Bu sefer de diyor ki adam inzibat gibi soru soruyorsun diyor. Usta değil misin diyor, hangini alacağım. Ama işte senin tarzını ben bilmediğim için yanlış fikir üretmek istemiyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu kıyafet gibi insanın ruhunu ve üzerindeki kıyafeti yansıtacak.
Aynen.
Araç da öyledir, motosiklet de öyledir. Eğer bindiğiniz motorla bütünleşemiyorsanız hem ruhen hem bedenen o motor zaten size uygun değildir.
Tabii. O çok önemli. Ya mesela şimdi bu, ben şöyle diyeyim, ben 30 yıldır bu sektördeyim. Bilmediğim motor kalmadı. Bu motorda deri kıyafetlerimi giyerim, ceketimi, montumu. Yeri geldi, hava çok sıcaktır, deri şapkamı giyerim. İki sigara içiyorsam <laughs> onu yakarsın. Bundan böyle sırt çantanı takarsın.
Tamamen
Böyle fiili takılırsın. Yani bu o tarz bir motor.
hayatın tadını çıkaracaksın.
Yani her motorun kendine özgün bir şey var. Bundan mesela atıyorum bir Starbreeze'ye orman yoluna gideceksin, dağ bayır gideceksin, ona da gider. Şaftlı çünkü zincir derdi yok. Yani bunlar çok önemli. Şimdi her motorun gittiği bir yol koşulları vardır. Mesela ben hep uzun yolda kendi tecrübelerimi geliştirdim. Arızaları öyle çözdüm. Motorları öyle çözdüm. Her motor her yola gitmiyor. Mesela şehir içinde belki bu biraz sıkıntılı olabilir. Yoğun trafikte araya dereye giremezsin. Araba gibi durmak zorundasın. Çünkü bir arabayı şöyle sollayayım desen gidon ağır gelebilir. Ama bu motorun da şu özelliği var. Ya ben ruhum yani oksijen alacağım.
Böyle doğaya akacağım. Şehir trafiğinden kurtulmak istiyorum. Bir otobana çıkayım, ondan sonra kafa nereye biz oraya diyor ya bir parça var.
Evet. Evet.
Bu motor öyle bir motor. Ama bundan giderken de gözün arkada kalmıyor. Ya yolda işte arıza mı yapacak, ateşlemeyi mi kesecek, çalışmayacak mı? Bunda öyle bir telaşen olmaz. Niye? Her yeri kalite. Bir arabanın gidemediği yere bu gider. Bozulmaz yani, arıza yapmaz.
Bölgesini yapıyor.
O yönden bu motorları biz tercih ediyoruz. Yani kaliteli motorların da bu özelliği var arkadaşlar. Biraz fiyat olarak pahalı gelebilir ama yolda kalma riskin yok.
İşte gördün mü?
Mesela kafan esti, sırt çantanı aldın, yiyeceğini, gıdanı vesaireni aldın, kafan esti, kaskını giydin, tek başına gidecek. Uç git.
Dedi
Türkiye'nin dışına çık. Seni götürür. Niye götürür? Çünkü ona göre yapılmış motor. Şimdi bunda biraz sonra anlatacağım veya önce anlatmışımdır belki. Yağsı, motor yağısı ayrı, şanzıman yağısı ayrı, diferansiyel yağısı ayrı. Bu da ne demek arkadaşlar? Motora kullanılan yağ sadece motorla ilgili parçaları çalıştırıyor. Ondan dolayı bu yağı 5000 kilometre, 6000 kilometre öldüremezsin.
Benim amacım
Çünkü sadece motordaki parçalara yarıyor. Ama bugün ıslak debriyaj diyelim. Debriyajdaki yağ ayrı bir yağ. O da debriyajın tozuyla kendini kavuruyor. Yani debriyajın yağısı motora karışmıyor, motorunki yağa karışmıyor, şanzımanınki debriyaja karışmıyor. O zaman 3 tane ayrı ayrı bölmesi var, 3 tane ayrı ayrı yağısı var. Diferansiyelinki, şaftınki de ayrı bir yağ ve bunların da kilometreler çok uzun. Yani zırt pırt sana diferansiyel yağını değiştir demiyor, öbürünü değiştir demiyor. Motor yağısı ayrı. Bu da ne demek? Motor çalıştığı müddetçe kendine zarar vermez.
Evet.
Bunda şu olur arkadaşlar, biraz ısı fazla olabilir. Aşırı ısınabilir. Niye? Rüzgar soğutmalı bu motor.
Evet. Daha sonra.
Yani bunda su derdin yok. Şimdi bazen bazı arkadaşlar şunu diyor, yani konudan konuya geçiyoruz. Bu verdiğim bilgilerin çoğu da bu motor için değil, universal bilgi olarak kabul edin. Şimdi su soğutmanın olmasının olmamasının faydaları ve zararları da var. Ama bu motorda radyatör olmayışı, su olmayışı benim için daha iyi. Niye iyi? Su ayrı bir derttir.
Mesela bir sahne böyle koydun ya.
Su olan motor istem dışı ısınır, belli bir ısıya gelince bir müşüre bakar.
Diğer sahnede
Bir müşürün arıza yapması motorun contayı yaktırır.
sahne devamlı
Şimdi bunda öyle bir telaşı yok. Çünkü rüzgar soğutmalı. Ona göre motor yağını ayrı koymuş ve viskozitesi de 10-60 kullanmış ki ısınmaz kolay kolay. Ha, ısıyı dışarı vermesi normal. İçindeki ısı dışarı yansıyor. Rüzgardan o senin vücuduna, ayaklarına gelebilir, ayrı bir konu ama rüzgarı gördükçe o ısı kayboluyor yani. Öyle bir durum var. Ondan dolayı motorun ömrü de çok uzun aslında. Yani 200 bin, 300 bin kilometre piston, sekman, şaval, gaval, krank, frank sorunu açmaz.
Yani ben usta olarak söylüyorum. Ama şimdi görüyoruz piyasadaki motorlar 30-40 bin 50 bin olmuş motor kilitlemiş. Conta yakmış. Neden? Radyatör var, fan var. Bugün otomatik fan ufacık bir bilgisayar fanı gibi dönerken dönerken bir anda duruveriyor. Durduğu zaman suyu soğutamıyor. Aslında motor sağlam ama suyu soğutamadı, hararet yapmak zorunda kalıyor motor. Şimdi bunlar da onları yok etmiş. Onun için diyorum ya, bundan ıssız bucaksız dağa bayıra her yere gidebilirsin yani. Öyle bir durum var ve bunun ben yurt dışı videolarını falan seyrettim. İnsanlar bunlarla nerelere gidiyor? Çamurun içine giren var yani. Böyle bir durum var ve güle güle kullanın diyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Uzun kilometrelerce kullanabileceğiniz bir motor.
Çok sağ olun.
Güzel bir seçim olmuş.
İnşallah uzun süre görüşmek üzere. Sağ olun.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olalım, like atalım. Farklı farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
İzin olsa bir şey danışabilir